Herkese merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. Doğulu'nun yeni karelerini sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.